Uzay turizmine ilgi iki bin birden bu yana artarak devam ediyor. İlk uzay turisti Dennis Tito yirmi milyon doları gözden çıkarmıştı. Yarın bir fırlatma daha gerçekleşecek. elli beşer milyar dolar ödeyen dört kişi Uluslararası Uzay İstasyonu'nda sekiz gün geçirecek. Tabii ilgisi olanların aklında çok soru var. Mesela uzay yolculuğu fiyatları düşer mi? Görevin kapsamında neler bulunuyor? İşte milyon dolarlık yolculuğa dair ayrıntılar.
Two, one, zero.
Geri sayım başladı. Uzaya çıkanların sayısı giderek artıyor. üç milyoner daha uzay yolcusu.
Amacı şu, uzaya erişimi, ulaşımı daha da kolaylaştırmak ve daha da orada yaşanılabilir kılmak. Özellikle uzay turizmini geliştirmek.
üç turist Elon Musk'ın sahibi olduğu Falcon dokuz roketiyle uzaya çıkacak.
Uzaya gidecek astronotlar aslında iki gün yolda geçirecekler. sekiz günde Uluslararası Uzay İstasyonu'nun içerisinde kalacaklar. Hem turizm gerçekleştirecekler hem de yaşamlarını bir şekilde uzayda nasıl yapabiliriz diye bir test etmiş olacaklar.
Ben varım yani gerçekten. Kankam benle gelirse varım yani.
Ölmeden önce yapmak istediklerim arasında isterdim.
İlk uzay turisti Amerikalı multimilyoner Dennis Tito'ydu. Tito iki bin bir yılında uzaya çıkmak için yirmi milyon dolar ödemişti. Aradan on bir yıl geçti ve şimdi bu göreve katılacak kişiler uzaya çıkmak, Uluslararası Uzay İstasyonu'na gitmek için kişi başı tam elli beş milyon dolar ödediler.
Çok yani aşırı bence ama yani durumum olsaydı giderdim, yine de verirdim.
Aslında çok eğlenceli olur. Orada nasıl bir mücadele var ya da nasıl bir yaşam tarzı olurdu mesela uzayda yaşasaydık. Bu bence düşünülmesi gereken çok çok içten bir olay.
Bu şirketlerin sayısı artacak. Dolayısıyla fiyatlar düşecek. Yani biz nasıl uçağa binmek için sadece bir bilet alıyoruz ve hemen bir havaalanına gidiyoruz ve oradan gidiyorsak, belki bizim yaşam dönemimiz içerisinde uzaya da bu şekilde bir e, seyahat edebileceğimiz günler gelecek diye diyebilirim.